Gece her şey yolunda. Partner yanında. İsteğin var. Uzun zamandır bu gecenin hayalini kurmuşsun. Derken tam o anda akıllara gelen bir soru. Şu kapı açık mıydı ya? Her şey bitti. Cinsellik sadece hazır hissetmeyi değil, rahat hissedebilmeyi de ister. Yani burada rahatlıktan kastım gri eşofman değil tabii ki. Ortamdan bahsediyorum. Düşünsene, loş ışık yerine tavan lambası gözünü yakıyor. Bir yandan telefon çalıyor. Annen salonda televizyon izliyor. Sen o esnada cinsellik yaşamaya çalışıyorsun. Böyle bir şey mümkün mü? Yani o ortamda bırakın seksi, uyunmaz bile. Beyin şöyle çalışıyor. Tehlike var mı? Rahat mıyım? Kimse beni duyabiliyor mu? Bunları sağlayamadığınız müddetçe bedeniniz her ne kadar ilişkiye hazır olsa dahi zihniniz anda kalamıyor. Özellikle de kadınlar için. Ortamda güven, mahremiyet, sessizlik varsa beden kendini ilişkiye hazır hissediyor. Fakat bunlar yoksa kasılmalar, odak kaybı ya da isteksizlik, yani işte bitse de gitsek artık gibi düşünceler meydana gelebiliyor. Yani ortam o kadar önemli ki sadece güzel görünsün diye değil, gerçekten kişi kendini cinselliğe hazır hissetsin diye önemli. Peki bu size oldu mu? Her şey yolundayken ortam yüzünden hevesinizin kaçtığı bir an yaşadınız mı? Böyle bir durumu yorumlarda bizimle paylaşırsanız güzel olur, dertleşiriz. Unutmayın, biraz mum, loş bir ışık, bazen sessizlik, kapıyı kilitlemek, sizin istediğiniz tek şey bu olabilir belki de.